Röportajlarımıza devam ediyoruz. Fatih Çarşamba'da bir beyefendiyle, bir abimizle birlikteyiz. İsminiz?
Bayram.
Bayram, soy isminiz?
Bayram Soylu.
Ne iş yapıyorsunuz burada? Kaç yıldır buradasınız?
Kurstayım.
Yerlisi misiniz buranın?
Fatih'in yerlisi değilim ama Esenler'deyim ben. Esenler'den Fatih'e buraya geliyorum. Yaklaşık 7-8 yıldır buradayım.
Nasıl burada durumlar? Yani bu yoğun göç dalgası aldı mı burası da?
Tabii burası da her tarafın olduğu gibi göç dalgası aldı. Fazla bir şekilde aldı. Ama tabii şu anda insanlarımızın bu gelenlere desteğiyle beraber bunu atlatmaya çalışıyorlar. İnşallah daha güzel olacak.
Gelenler uyum sağlayabildi mi Bayram Bey?
Tabii tabii. Gelenlerde kesinlikle uyum sağlama var. Hiçbir sıkıntı yok. Yani Allah-u Teala'nın buyurduğu gibi innemel mü'mine ihvetun, müminler kardeştir. Kardeş olduğu için gelenler de kardeşimiz. Onun için uyum sağlamakta hiçbir sıkıntı çekmedik.
En çok hangi bölgeden geliyorlar?
En çok geldikleri bölge şu anda yani Suriye bölgesinden, o taraftan Hatay bölgesinden geliyorlar.
Hı hı. Hatay derken yani yurt dışından gelenler.
Ya, yurt dışından tabii Suriye tarafından geliyorlar buraya. Sadece bu bölgede değil, Fatih'te yani Türkiye'nin neredeyse her yerinde. Ben Esenler'de de aynı şekilde. Arnavutköy'de gidiyorum, orada aynı şekilde. Yani bu göç her tarafta var.
En çok da ama Suriyeliler diyorsunuz. Şeyler
Ya göçmenler sadece Suriye, Pakistan var. Ben çünkü Esenler'de de görüyordum ama ondan sonra Hindistan'dan bile var yani. Yani farklı ülkelerden çok gelenler ama en fazla Suriye'den. En fazla Suriye'den.
Hı hı. Esnaflık mı yapıyorlar daha çok yoksa başka işler de mi yapıyorlar?
Yani ben burada aşağıda gördüğüme göre aşağı yukarı otobüs durağına giderken burada en fazla Fatih bölgesinde esnaf değil, esnaf olarak daha çok çalışma var. Ama tabii oturum içinde gelenler var.
Bayram Bey, 2023'te ne olur size göre? Gidişat nasıl görüyorsunuz?
2023'te gidişat şu anda ekonominin biraz sıkıntıda olduğunu görüyoruz. Ama tabii bu Mevla Teala buyurduğu gibi eğer siz nasıl olursa, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Siz nasıl olursanız öyle idareciler karşınıza gelir. Yani Müslümanlara bakıyor. Müslümanlar burada kendini toparlar, Allah'a döner, tövbe ederlerse Mevla Teala hayırlı idareciler getirir. Ama Müslümanlar sıkıntılı olursa, birbirlerine sahip çıkmazsa, Allah'a dönmezse idareciler de ona göre gelir. Ama Mevla Teala biz dua ediyoruz. Rabbim hayırlı idare. Kim olursa olsun. Yani içinde, görevinde başarılı olsun, o görevi yapsın. İsterse Hristiyan olsun, fark etmez. Yani görevini yapması önemli. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'yi Mekke'yi fethettikten sonra Kabe'nin anahtarları bir Hristiyandaydı, müşrikteydi.
Evet.
Sahabe-i kiram bir tanesi elini büktü ve anahtarları aldı. Dedi ki biz buraya hayırlıyız bunu almakta. Resulullah dedi ki sen bunun ne kadar hizmetini yapıyorsun? Şu zamandır hizmetini yapıyorum ya Resulallah dedi. Tabi müşrik. Resulullah dedi ki ayet-i keriminde özel. Sen buna daha layıksın müşrik olduğu için fark etmez. Müşrik, Hristiyan fark etmez. Sen bunun hizmetine devam et dedi. Resulullah anahtarları ona verdi. O müşrik daha sonra Müslüman olarak Müslümanların tarafına geçti ve Müslüman oldu. Yani hizmetini kim yaparsa yapsın, o parti bu parti fark etmez. İnsanlara hizmet etsin. Allah'ın dinini bu zamanda laik devlet olduğu için zor. İnsanlar en azından hizmet etsin. Biraz bu manada olursa Mevla Teala hayırlı bir idareci getirir. Ama şu anda tabii durum vahim. Nerede bakayım? Ekonomide biraz vahim. Çünkü fiyatlar her geçen gün artıyor. Artışa da durmuyor yani. Ama şunu görüyoruz. Dünyanın tamamında bu artış var. Bu artış var. Onun için de bir de biraz daha fazla.
Bizde biraz daha fazla galiba.
Ama ben şuna inanıyorum. İleride bu iyi olacak ama biraz zaman gerekiyor. Zaman gerekiyor.
Bayram Bey, son soru. Biliyorsunuz biz Avrupa Birliği'ne 52 yıldır üye olmak için sırada bekliyoruz.
Evet.
Bizi bir türlü almıyorlar. Geçenlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan biz artık Şangay İşbirliği Örgütü'ne dahil olmak istiyoruz. Tam üye olmak istiyoruz dedi. Sizce Türkiye'nin Şangay İşbirliği Örgütü'ne üye olmasında fayda var mı?
Ya ben fazla <laughs> siyasetle fazla
Yok, bu tamamen Türkiye'nin dış politikası, dış gündemi, dış vizyonu.
yani şimdi o işi onlar daha iyi bilirler. Çünkü onlar yönetirler.
Yani biliyorsunuz orada Çin var, Rusya var, Hindistan var, Pakistan var.
Tamam, Çin'le var, biliyorum. Ama öbür tarafta da kim var? Amerika var, Fransa var, İngiltere var.
Aynen. Yani Batı ile Doğu arasında şu an bir tercih yapacağız.
Şimdi tercih yapacağız. Bu taraftaki yani sıkıntı Amerika, bu tarafta da sıkıntı Hristiyan Çin. Ama buradaki devlet başkanlarımız en iyisini onlar bilirler. Çünkü bu işin ustası onlar. Ben Kur'an öğretiyorum. Kur'an'da bilgim var. Kur'an'a göre bilgi verebilirim. Ama bunun dışında fazla şeyim yok, bilgim yok.
Çok teşekkür ederim Bayram Bey. Allah razı olsun.
Tamam, Allah sizden razı olsun. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Memnun oldum.
Selamünaleyküm.
Görüşmek üzere. Aleykümselam.